Bu programımızda Müslüman kardeşine 3 günden fazla küs durmanın haramlığını ayet ve hadislerle arz etmek istiyorum. Birinci ayeti kerimemiz Hucurat Suresinin 10. ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minune ihvetun fe eslihu beyne ahaveykum. Sadakallahul azim. Müminler sadece kardeştirler. O halde ihtilaf eden kardeşlerinizin arasını düzeltin. Maide suresinin 2. ayetinde ise Bismillahirrahmanirrahim. Ve la teavenu alel ismi vel udvan. Sadakallahul azim. Günah işlemek ve başkasına saldırmak hususunda birbirinizi desteklemeyin. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Eyyub'un rivayetiyle Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Eyyube radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle. La yehellu li müslimin en yehcure ehahu fevke selâsi leyalin. Yeltekiyani fe yu'ridu haza ve yu'ridu haza ve hayruhumellezi yebde'u bisselami. Sadaka Resulullah. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Herhangi bir Müslümanın din kardeşine 3 günden fazla sırtını dönüp küs kalması caiz değildir. İki dargın karşılaşınca biri yüzünü o tarafa, diğeri bu tarafa çevirir. Halbuki onların hayırlı olanı önce selam verip dargınlığı ortadan kaldırandır. Buhari Edeb 62, Müslim 1, 23 nolu hadisi şerif. Bu hadis-i şerifi Ebu Hureyre rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tu'radul a'malu fi kulli ithneyni ve hamisin feyagfirullahu li kulli imri'in la yüşriku billahi şey'en illa imra'en kânet beynehu ve beyne ehihi şahnâ'u feyekulu utruku hazeyni hatta yesseliha. Sadaka Resulullah. Ebu Hureyre radıyallahu anh demiştir ki Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Her pazartesi ve perşembe günü ameller Allah'a arz edilir. Din kardeşiyle aralarında adavet bulunan, yani düşmanlık bulunan kişi dışında Allah'a şirk koşmayan her kulun günahları mağfiret olunur. Cenab-ı Hak meleklere o iki şahıs hakkında siz şu iki kişinin mağfiretini onlar birbiriyle barışıncaya dek tehir edin diye emreder. Müslim 1, 36 nolu hadisi şerif. Bu hadisi de yine Ebu Hureyre rivayet ediyor son hadis olarak. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La yehellu li müslimin en yehcure ehahu fevke selâsin femen hecere fevke selâsin femate dehalen nâre. Sadaka Resulullah. Herhangi bir Müslümanın din kardeşine 3 günden fazla sırtını dönüp küs kalması caiz değildir.
Buna rağmen her kim böyle bir cürmü işler ve dargın olarak dünyadan göçerse cehenneme girer. Ebu Davud Edeb 47 nolu hadisi şerif. Rabbim ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. İnsanlarla iyi geçinen, geçim ehli olan, insanlarla arasını bozmadan hareket eden, gerek aile içerisinde, gerek komşularla, gerek akrabalarla ilişkisini bozmayan, beklentiye girip beklentiler neticesinde yakınlarıyla arasını bozmayan, darılmayan, küsmeyen müminlerden olmamızı bütün dinleyicilerimize, bütün sevdiklerimize Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dinleyicilerim.